Ya işte o toplantı da böyle zaman geçti derken işte güzel güzel bir zamandı ya.
Aa, iyi.
Aa, Demet de buradaymış ya.
Canım, canım.
Ne haber?
İyi, iyiyim. Ne haber? İyi misin? İyiyim ben de sağ ol. İyi ki gördüm seni. Vay, geldi geldi. Toplantı için mi geldin?
Evet.
Ya harikasın, süpersin.
Kaçıncı katta biliyor musun? Yani ben
Ben daha önceden gelmedim, o yüzden bilmiyorum.
Neyse.
Nasıl? Biliyor musunuz kim katılacak, kim ne yapacak?
Ya aslında konuşmacı duydum ama işte bakalım göreceğiz ben.
Ya ben biraz heyecanlıyım aslında.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Bir şey oldu ya. Deprem oluyor galiba. Bir şey oldu.
Bir şey yok, sakin ol, sakin ol.
Dur, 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 sadece dur, dur, sadece dur.
Elif, sakin ol, bir şey yok. Panik yapma.
Ya bu asansörün tamiri de uzun sürdü ya.
Evet, çok uzun sürdü. Ya düşünsene. Ya tamir etmiyorlarsa? Ya çay molası falan vermişlerse?
Ay hayır, lütfen bu doğru olmasın.
Ya arkadaşlar burada olduğumuzun haberleri var.
Ay teşekkürler İsa. Hamdolsun haberleri var.
Ya ayrıca böyle düşünmen çok mantıksız yani. Yani sonuçta da 15 dakika olmuş. Biraz zaman verelim, onlar halleder.
İyi ama bana saatler geçmiş gibi geliyor ya. Of.
Yok. Gerçekten anlamıyorum. Bunun nasıl olduğunu anlamıyorum. Yok. Böyle bir şey olamaz. Neden oldu ya? Neden böyle bir şey başımıza geldi ki? Yani Tanrı böyle bir şeyin olmasına neden izin verdi? Neden buradayız? Yani bunun hiçbir sebebi yok.
En azından bizim bildiğimiz hiçbir sebep yok. Yani şöyle düşün. Günlerdir bu dünyada yaşıyoruz. Ve bu tip şeyler herkesin başına geliyor. Yani bence içimiz rahat olması lazım.
İçimiz rahat mı olmalı? İçimiz rahat olmalı. Ya biliyorum. Aklımdan ne düşünceler geçiyor. Milyonlarca şey geçiyor ve bunların hiçbirine engel olamıyorum. Durduramıyorum bunları.
Ya bir de şöyle düşün. Yani bu zaman Tanrı'yı ve onunla ilgili olan güzel gerçekleri düşünmek için mükemmel bir fırsat olabilir.
Ya evet. Yani iyi bir fırsat olabilir aslında. Ama yani sence daha ne kadar burada kalacağız? Yani daha ne kadar bu sıkışacağız burada? Adamlar ne zaman gelecek? Bu çok rahatsız edici bir durum.
Gerçekten çok daraldım. Yani burada daha böyle nefes alamıyorum yani o kadar diyorum yani.
Ben de kapalı kapalı yerde kalma korkusu var ya. Of, başka şeyler düşünmem lazım.
Ya arkadaşlar, hiçbir şey için kaygılanmayın lütfen ya. Rab aramızdadır. Bunu düşünelim.
Can, anlamıyorsun. Gerçekten anlamıyorsun. Yani bunun kaygıyla hiçbir alakası yok. Ben aylardır bu toplantıyı düşünüyorum. Gerçekten bu toplantıya gitmek istiyorum. Ve heyecanlıyım bunun için ama toplantı ve toplantının dışında tapınma zamanı. Ya bu zaman benim için çok önemli. Ve şu an baksana ben buradayım. Yani tapınma zamanında yokum ve Rab'den alacağım bereketten yoksunum. Yani nasıl bereketi buradayken alabilirim ki yani? Bu gerçekten çok can sıkıcı bir durum. Çok üzülüyorum.
Ya aslında İsa bize esenlik vermedi. Gerçek esenlik. Ama sen de sanki dünyasal bir esenlik görüyorum aslında. Yani gelip geçici, yani bir an var bir an yok.
Evet, kesinlikle gitti.
Ya bu durum bana aslında şunu hatırlatıyor. Yani düşmanımız bizden kurtuluşumuzu sağlamıyor. Yani bu yüzden de bizim sevincimizi, esenliğimizi, her şeyi elimizden alabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Bak, bunu anlamasını anlıyorum. Ama benim bu tehdit yapabilecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten. Yok ki.
Maalesef yok. Sadece dayanman lazım.
Ya biz bu konu hakkında dua ettik değil mi?
Evet. Az önce ettik. Hatta sen, Tanrım, bu durum daha ne kadar uzun sürerse sürsün, yine de sana hamd ederim dedin.
Ya aslında ya bunu ben de istemiyorum ama bütün bu olan şeylerin yani sonuçta iyi bir amaca hizmet ettiğini düşünüyorum. Yani şöyle düşün, eğer sıkıntılar olmasaydı esenliğe ihtiyacımız olmazdı. Ya da gerçek bir esenlik sıkıntılar içerisinde yok olmayan bir esenlik.
Kesinlikle ondan biraz lazım bana.
Çok geç kaldılar. İşçiler çok geç kaldı. Ve buradaki nefes, hava yok, alamıyorum. Azalıyor. Ya ben eminim, eminim Tanrı bu kadar uzun süre burada kalmamızı istemedi. Bundan kesinlikle eminim.
Sanki de istiyor gibi gözüküyor.
Yani bazen Tanrı'dan daha iyi bildiğini düşünüyorsun ve bu düşündüğün şeyler seni korkutmaya başlıyor.
Aslında haklısın. Yani kısmen. Bununla mücadele ediyorum yani. Ama bunun önüne geçemiyorum. Yani bunu engelleyemiyorum. Sadece mücadele ediyorum. Yani şu an bir şey hatırlıyorum aslında. Önceki zamanlardan. Kaybolduğum bir anı hatırlıyorum. Babamın elinden tutmuştum. Dışarıdaydık. Ve birden elini bırakmıştım. Fark etmedim. Sonra ne olduysa babam kayboldu. Ve paniklemeye başladım. Ve ne kadar korktuğumu hatırlıyorum şimdi. Ne kadar ürktüğümü, ne kadar yalnız kaldığımı. Gerçekten çok zor bir zamandı benim için. Şimdi hatırladığım zaman gerçekten zor bir zaman.
Belki biraz sessiz kalıp dinlesin.
Neyi dinleyeceğiz? Eskilerin sesini mi?
Hayır, onu demek istemiyorum. Yani bırakalım kutsal ruh bize unuttuğumuz gerçekleri hatırlatsın. Tanrı'nın verdiği esenliğe tekrar sahip olabilelim kardeşim.
Haklısın. Buna şimdi ne kadar ihtiyacımız var, değil mi? Biliyorum. Onun elinden tutmak için yaratıldım. Ve onun elinden tutarak bütün zorlukların üstesinden gelebilirim.
Hı?
Şimdi onun elini tutuyorum. Artık onu sağa sola çekiştirip durmuyorum. Onun elinden tuttuğumu biliyorum ve bundan çok memnunum, çok mutluyum. Biliyorum ki o benden ve bu yaşadığım sorunlardan ve bu sıkıntıdan çok çok daha büyük. Göksel babacığım, gerçekten sana şükrediyorum. Ay hayat, şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Ben Meryem'im. Onun ayaklarının dibinde oturuyorum. Gerekli olan tek şeyin bu olduğunu ve benden asla alınmayacağını söylüyor bana. Ona bakıyorum. Onun gülümsediğini görebiliyorum. Ay. Tanrım ya.
Daha hissediyorsun değil mi?
Evet.
Hamdolsun ya, gerçekten zor bir zaman yani.
Harika.
Ula oradakiler, iyi misiniz da?
Ben de diyorum ya, ben de.
Hocam gelin abi.
Biz iyiyiz ya, biz iyiyiz.
Arzunuz işte abi.
Ah.
Şuradadır.
İnanamıyorum, çok teşekkür ederim.
Hamdolsun ya.
Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Rab, çok teşekkür ediyorum sana. Ay, illa söyleyelim ya.
Söyleyelim ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sevinci varsa. Sevinci,
Sevin, sevin, sevin.